Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca dersleri serimizin 19.sundayız. Arkadaşlar bu dersimizde iki tane talebenin hastalanmasıyla ilgili ve tedavi olmak için arkadaşlar Tıbbiye-i Şahane Mektebi'nde orada tedavi olmak arzu ediyorlar. Bununla ilgili hekim başısına yazmış oldukları arkadaşlar bir tezkire. Bakalım ne yazıyor bu metinde. Evet. Hemen Bismillah diyerek başlayalım ki zaten yukarıda arkadaşlar hekimbaşı efendi hazretlerine yazıyor arkadaşlar. Efendinin klişe imlası bu şekilde genelde. Peki. Devam ediyoruz. Hacı Ahmet ve Hacı Mehmet nam kimesnelerin bir müddetten beri hasta ve esiri firaş. Esiri firaş. Firaş yatak demek. Esir yatağa esir olmuş. Buradaki anlamı yatalak arkadaşlar. Esiri firaş olarak tedaviye kudretleri lerinin ları arkadaşlar şu şekilde yazılıyor. Dikkatlice bakın. Kuvvetleri olmadığı beyanıyla Mektebi Tıbbiye-i Şahane'de kendilerine müdavat devadan geliyor arkadaşlar. Yani tedavi olunmak anlamında kendilerine müdavat ettirilmesi, yani tedavi ettirilmeleri hususunu müsted'i demiş. Burada muma ileyhimanın üzerine çizmiş arkadaşlar. Müsted'i takdim etmiş ya da müsted'i muma ileyhima takdim etmiş de olabilir. Ama burada müsted'i takdim etmiş. Yani bu ilgili şahıslar birinin vasıtasıyla arkadaşlar ne yapıyorlar? Hekim başına bu isteklerini bildiriyorlar. Bu yüzden müsted'i diye terkipli okumuyoruz. Buradaki iki hemze arkadaşlar şu iptal olduğu için terkipli okumuyoruz. Peki müsted'i takdim etmiş. Olduğu arkadaşlar, olduğu yukarı bir şey var arkadaşlar. Olduğu yerine oldukları gibi bir imla olmuş şurada.
Evet. Olduğu, çizemedim. Evet. Olduğu, orada oldukları şeklinde yazmış. İki kıta arzu halleri, demek oldukları gibi okuyacağız. Arzu halleri manzuru semihaneleri buyrulmak üzere, manzuru semihaneleri buyrulmak üzere leffen irsali. Evet. İrsalin normalde irsali biz arkadaşlar böyle irsal, böyle irsali şu şekilde yazarız. Ama ne yapıyor arkadaşlar? Burada şu şekilde gelmiş, şöyle indirilmiş. Yani irsali bu şekilde de yazılabiliyor. İrsali suyu, suy cihet yön demek arkadaşlar. Taraf suyu atufileri kılınmış olduğu beyanıyla tezkire-i hulusveri, tezkire-i hulusveri terkimine, yani yazılmasına buradaki anlamı iptidar kılındı, yani başlandı, girişildi. Peki arkadaşlar, belgemiz böyleydi. Kısa bir vesikaydı. Hemen hızlı bir şekilde tekrar okuyalım ve bitirelim. Yukarıda Hekimbaşı Hazretlerine yazıyordu. Hacı Ahmet ve Hacı Mehmet namki mesnelerin bir müddetten beri hasta ve esiri firaş olarak tedaviye kudretleri olmadığı beyanıyla Mekteb-i Tıbbiye-i Şahane'de kendilerine müdavat ettirilmesi hususunu müsted'i takdim etmiş oldukları iki kıta arzuhalleri manzuru semihaneleri buyurmak üzere leffen irsali suyu atufileri kılınmış olduğu beyanıyla tezkire-i hulusveri terkimine iptidar kılındı. Evet, belgemiz bu kadardı. Hekim başına yazılmış olan bir tezkireyi sizlerle beraber okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.